Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, hemen malzemelerimi önüme koydum. Tarifime başlıyoruz. Tahminime göre üç, üç kilo dört kilo kadar unum var. Bir kaşık kadar toz şeker aldım içine. Bir paket mayam var. Ee, yoğurt mayalamıştım ama soğuk mayalamışım. Mayalanmamış. Yarı süt, yarı su haline gelmiş. Onu da değerlendirmek amacıyla sulu bir, sütlü bir yoğurdum var. Ee, bozulmasın diye onu da koydum içine. iki yemek kaşığı kadar tuzum var. O sütüm e, bozulmasın, içinde yoğurt var diye onu ısıtmadım ama suyu ısıttım. Sıcak suyunu güzelce bir hamur yoğuralım. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız ama mayalan, mayalanmayacak. Ben maya koymamın amacı biraz yumuşak dursun malzememiz. Güzel bir hamur işi olsun diye maya koydum. Sertleşmesin. Uzun süre dayansın. E, mayalama yapmayacağım. Sadece ben bunu yaparken, açarken kendini ne kadar maya getirirse o, o kadar olacak. Evet arkadaşlar, hamurumu gördüğünüz gibi güzelce toparladım. Eşit parçalara böleceğiz. Tır şoförü oğlum var. Ona yolluk yapıyorum. Gece gündüz yola çıkıyor. Arada sırada çayla tırda yesin diye yaptığım güzel bir tarif. Kendisi de bunu çok seviyor. Bayağı yapacağım, on tane, on on beş tane bu hamurdan kaç tane çıkarsa dondurucusuna koysun. Buradan yesin. Hamurun e, koyuluğu bu şekilde. Biraz sert bir hamur. Poğaçadan, hani poğaça hamurundan sert. Bayağı hamur çok. Yoğurmakta zorlanıyorum.
Evet, hamurumu masaya çıkardım arkadaşlar. Biraz daha şöyle toparlayayım. Pazılarını tutacağız. Evet, Zonguldak'ta bu katmeri çok yapıyorlar. Buranın yöresel bir katmeri. Bir de bunun tadına bakın. Bir de bunu seyredin. Bakalım hangisi işinize gelirse onu yaparsınız arkadaşlar. Bu biraz fazla büyük oluyor. Kalın kalın kat kat oluyor. Kuruma yapmaz. Bayağı uzun şekilde dayanır. Şimdi şunu bakayım. Neredeyse bir kilo hamur var. Biraz küçülteyim. yedi yüz gram yakın. Evet, şöyle hamurum var. Büyükçe bir tavada yapacağız katmerleri. Bir tanesi bir eve dört kişilik bir aileye kahvaltıda yetiyor. Bakın bayağı büyük hamurlarım. Böyle küçük küçük uğraşmayalım. Toprak saçlarda dışarıda toprak saçlarda yapıyorlar burada genelde kadınlar. O zaman neredeyse bir kilo hamuru bir pazı yapıyorlar. Bir kilo hamurdan sacın büyüklüğünde, toprak sacın büyüklüğünde açıyorlar. O kadar güzel oluyor ki böyle tel tel, miğfer hamuru gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini de pazıladım. Bir tepsinin üzerine aldım. Şimdi sırasıyla hepsini de açalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, bir tane de burada var on. dört beş kilo undan neredeyse on tane oldu. Dediğim gibi beş altı yüz gramlık pazılar haline getirmişim. Şimdi oklavamı getireyim. Güzelce hamurumuzu açalım. Evet arkadaşlar, hamurumu açmaya başladım gördüğünüz gibi. Çok çok ince bir hamur olmayacak. Zaten birkaç kere açtığımız için hamur kendiliğinden incelecek. Hamurlarımın hepsini açacağım. Ondan sonra pişirmeye başlayacağım. Tek başına olunca öyle yapmak gerekiyor. Yoksa yanında arkadaşın olursa birimiz açarız, birimiz yaparız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu açtım. Şimdi şöyle her tarafını güzelce bir yağlayalım. Elimde şöyle her tarafına bulaşsın. Biraz daha koyayım. Az gelmiş. Şimdi arkadaşlar bu yağ içinden oklavayı üstten vurunca kenarlarından dışa çıkıyor. İçinde yağ kalmıyor. Onu ne yapmamız lazım? Burada yaptığımız gibi üzerine şöyle biraz un atıyorum ki yağını dışarıya vermesin. Yağ içinde kalsın, un unu tutsun diye. Şöyle yaptım. Her tarafını da unladım. İki tarafından şu şekilde rulo yaptım. Katları çok olsun diye iki taraftan yapıyorum. Şu şekilde yaptım. Hepsini sırasıyla bu şekilde yapacağız hamurlarımızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini de açtım hamurlarımı. Şimdi ilk açtığım hamurdan başlayacağım. Tavamın büyüklüğünde açacağız. Kızartmaya başlayacağız. E, tavanız ne kadar büyükse o kadar açabilirsiniz. Biraz kalın olmasın. E, tavadan büyük tepsilerde falan da pişirebilirsiniz. Ocağa dayanıklı bir kapta. Dediğim gibi bir tanesi bir kahvaltıda bir aileye yetecek büyüklükte. Şimdi sosunu da göstereceğim. Pişerken nasıl sos koyacağımızı. Evet. Evet arkadaşlar, katmerlerim hazırlandı. Gördüğünüz gibi bayağı katmerim derin dondurucuya girmeye hazır. Tır şoförü olan oğluma yollukları hazır. Şimdi şöyle dövme yapılır bu. Şöyle şöyle yaparsan daha çok araları tel tel olur. O zaman yemesi daha güzel olur. Dağıldığına bakmayın, görün. Kat kat katmerim hazır. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.